Sizce teknolojik inovasyonlar güvenlik açıklarını nasıl tetikler?
Şimdi her teknolojik e, gelişimde biliyorsunuz e, her bir yeni e, teknolojik gelişimde niye bunu yapıyoruz biz? İnsanlığın faydasına olsun diye. Ama insanlığın faydasına e, olmasını düşünürken bununla ilgili olarak tabii kötü kullanımlar ya da oradan fayda sağlamaya çalışan e, karşı e, şeyler de, satıhlar da oluşuyor. Aynen e, işte Nobel ödüllü mesela dinamiti bulmuş adam. Bu teknolojik e, gelişme değil ama o günkü koşullarda güzel bir e, insanlığa faydalı olacak şeyken siz bu sefer onu e, insanların katledilmesiyle ilgili de olarak kullanabiliyorsunuz. Bu tür teknolojik gelişimlerle ilgili insanlığın faydasına, e, hayatı kolaylaştırma, gelişime ilişkin e, çok iyi niyetli yapmış olduğunuz şeylerin alternatif kötü kullanımı anlamında da insanlığa zararı var. Şu an internet mesela hayatımızın içerisinde artık her alanda e, mutlak surette erişilebilme, erişme anlamında e, bir gereklilik. E, fakat bunu kötü kullanım amacıyla işte sosyal medyada yönlendirmeler ya da işte fake şeyler, e, çalma, çırpma ya da işte hesabı e, hackleme gibi değişik amaçla da kullanılıyor. İşte bu konuda siber güvenliğin e, önemi ortaya çıkıyor. O açıdan e, kesinlikle e, bu konularla ilgili olarak e, her zaman e, bizim e, teknolojik e, gelişmelerin neticesinde bu tür karşı atakların olabileceği ya da kötüye kullanımdan kaynaklanan e, insanlığa zararlı noktalar da olacak. Ama burada mümkün olduğunca kullanım oranları ve fayda e, maliyet diye bir şey söyleriz biz mühendislikte. Burada faydası daha fazlaysa bu konuda e, daha fazla çalışma yapıp insanlığa daha fazla şeyimiz olacak. Ama tabii bu arada da kötü kullanımla ilgili olarak in, öncelikle insanları e, eğiterek, farkındalığını yaratarak bunları minimuma indirmeye şey yapacağız, çalışacağız.